Bugün sizlerle 24 saat boyunca AVM'de gizlice kalacağız. Şimdi kalmak için hazırlanalım. Yani ben çok korkuyorum. Ya bizi görürlerse? Bu yüzden özellikle korkuyorum. Doğru, ben kamerayı almadım. Ne videosu çekiyorum ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gün boyunca AVM'de kalacağız. Bakalım bizi yakalayabilecekler mi? Bence yakalayabilirler. Şimdi biz üstümüzü giyinelim. Çok tatlış olduk. Yanımıza çok eşya almamız gerek. Çünkü gece boyunca orada kalacağız. Hani biraz fazla eşya alabilirim. Okumak için kitap alabilirim. Telefonumu tabii ki de alacağım. Tamam, ben hazırım. Hani hiç kimsenin bu konuda bir bilgisi yok. Yanımıza yemek de alabiliriz. Ya da ilk gittiğimizde yemek yeriz. Ben çok korkuyorum. Acayip çok korkuyorum. Acaba kalabilecek miyiz 24 saat boyunca? Tamam, şimdi AVM'mize gidelim. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Şimdi ilk sizlerle dönüyoruz. İlk 3. kattan başlayacağım çünkü yemek yemem gerek. Çok açım. Geldik şimdi. Yemek isteyelim. Merhabalar, ben noodle istiyordum. Tamam, anladınız. Tamam, şimdi noodle'ımızı yiyelim. Ben çok korkuyorum ya beni yakalarlarsa. Şöyle. <coughs> Arkadaşlar tuvaletim geldi. Siz bu kısımlara bakmayın. Kamerayı şuraya koyayım. Tamam. <coughs> Biraz burada zaman geçsin. Arkadaşlar şimdi gece oldu. Burada güvenlik görevlisi falan olabilir. Şu an biz gizlice inelim aşağı. Hiç kimsenin bilgisi olması gerek. Merhaba, ben buradaki görevliyim de sizin çıkmanız gerek. Tamam, ben çıkıyorum hemen. Tamam, ben de biraz yemek yiyeyim. Arkadaşlar gizlice bir ikinci kata gideceğiz.
Gelsene kanka. Tamam geliyorum, bekle ya. Ay, ben de burada 2 saattir çalışıyorum. Ben burada kaldım ya. Annem beni unuttu. Tam geldim sessizce. Yavaş adımlarla. Burada bence kalabilirim. Biraz burası gayet uygun. Beni fark eden olabilir ama gizlice burada kalmalıyım. Tamam arkadaşlar. Işıklar kapatayım mı? Yok kapatmayayım ya. Gece sonu beni anlarlar. Burada çok da güzel bir şey yok ki. Güvenlik kameralarının olduğu bölge var, bakabilirim. Tamam, şu an beni fark eden hiç kimse yok. Birinci kata gideyim, birinci kata gideyim. Fark etmesinler beni. Bir ses mi geldi? Yok yok, gelmedi gelmedi. Sen merak etme. Arkadaşlar hiç kimse beni fark etmedi. Hiç kimse beni fark etmedi, yok be. Şuraları da kontrol edelim. Burada hiç kimse yok. Burada da hiç kimse yok. Çalışan sabaha kadar burada dur. Ben ise oturup bir foto çekileyim. Aman Allah'ım, ne oldu yarabbim? Bence onu bu oyalar. Çiçekçi var mı orada? Evet, çiçekçi var. Biz niye bu kadar geldik ki? Bela oldu bu kat bana. Şurada otursam böyle bence birisi beni görmez. Benim zaten bugünlük işim bitti. Şuradan para çekeyim, tamam gidebilirim. Ha, tamam gitti gitti gitti. Çiçekçiye girebilirim. Kapıları kapatmayı unuttu. Hiçbir güzel çiçek de kalmamış. Bir tek ben burada bunu sevdim. <sighs> Çok güzel kokuyor. Tamam, şurada bir şey mi var? Aa, çok güzel. Ben bu çiçeği alsam yanıma ya. Tamam kalsın. Çantamda gizlice şurada beklesem. Kamera var, kamera var, kamera var. Burada kamera var mı? Yok, çiçekte kamera yok. Tamam, o zaman gizlice yürümemiz gerek. Arkadaşlar çok dikkat edelim. Her an bizi yakalayabilirler. Telefonumu uçak moduna aldım. Hiç kimse aramasın diye. Umarım aramaz. Ben de o sırada para çekeyim. Sonuçta gören yok. Şöyle bakalım öbür taraf boş mu? Tamam ya, zaten ben de gideyim. Hiç kimse yok. Tüm kata yakındayız. Tamam gidelim gel. Kaç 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 kaç. Ay.
Tamam gidelim hadi gidelim. Gidelim. Gitti tüm AVM bana kaldı. Dur bana mı kaldı gerçekten? Bir şeyler alsak olmaz mı? Ben şuraya çok sıra oluyor arada. Ben parayı koyuyorum. Ama güzel bir şey de yokmuş. Para onların oldu şimdi. Sprey var. Buraya boyayayım mı? Aa, burada bir cüzdan var. Bir sürü para var. Ama tabii ki de almayacağım. Neden gerek olsun ki? Aynen, ben de burada foto çekileyim. Şöyle arkadaşlar hemen çekelim. Fotoğrafı almayacağım. Çünkü canım istemiyor. Neden? Alayım ki. Burada fare falan var. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Geek Yunan'ın kameralarına bakarsa. Çok sinirliyim. Güvenlik kameralarına baktım. Ve ben tamam gideceğim hissi gitmemiş. Bu odada diye gözüküyor. Ama ben mahvoldum. Gel buraya. Ve arkadaşlar bir süre kameraların sonunda <laughs> kaybettirdim yolumu. Sanırım ben videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Hay bu nasıl bir çılgınlıktı bu. Rabbim ay.